Kahve, odaklanmayı arttıran, ince noktaları düşünmenizi, ayarlayabilmenizi sağlayan, enerji düzeyinizi arttıran bir içecektir. Birçok insan güne uyanır uyanmaz kahve içme alışkanlığına sahiptir. Kahvenin çok iyi bilinen bazı faydaları vardır. Merkezi sinir sistemi uyarıcısı olan kafein içermesi nedeniyle dolaylı olarak beyinde dopamin oranını arttırır ve bu da uyanıklık haline neden olur. Yapılan bir çalışma bisiklete kahve içerek binenlerde tükenme sınırının yüzde on iki daha arttığını göstermiştir. Benzer bir çalışma golf oyuncuları üzerinde yapılmış ve bu kişilerde de performans artışı görülmüştür. Yaklaşık otuz çalışmanın derlenmesi sonucu düzenli kahve tüketenlerde tip iki şeker hastalığı görülme riskinin yüzde altı kadar azaldığı şeklinde bir sonuç ortaya çıkmıştır. Antioksidanlar açısından zengin olduğu için kahvenin insülin direnci üzerine olumlu etkileri vardır. Ayrıca kahvenin insülin üreten pankreas beta hücrelerini toparlayıcı etkileri de vardır. Her ne kadar aksini söyleyen makaleler varsa da birçok çalışma kahvenin Alzheimer ve Parkinson hastalıklarına yakalanma riskini belirgin oranda düşürdüğünü göstermektedir. Nutrition adlı saygın bir tıp dergisinde iki bin on altı yılında yayınlanan bir çalışma çok ilginç. Bu çalışmada yirmi dokuz bin erişkin incelenmiş. Hatırı sayılır oranda ve düzenli kahve tüketenlerde, alışkanlık haline gelmiş, özellikle Alzheimer hastalığı görülme riskinin belirgin derecede azaldığı görülmüş. Daha küçük sayıda bazı çalışmalar da bu büyük çalışmadaki verileri desteklemektedir. Bazı gözlemler ve çalışmalar kahve içme alışkanlığı olanlarda bağırsak sağlığının düzeldiği ve metabolik hızın artması gibi nedenler ile vücut yağ oranında azalmalar olabileceğini göstermektedir. on iki bilimsel çalışmanın değerlendirildiği bir makale özellikle erkeklerin bu konuda daha şanslı olduğunu belirtiyor. Günde bir kahveden az içenler ile günde iki kahve içen hem erkek hem de kadınların gözlemlendiği bir başka çalışma ise günde iki fincan içenlerde fizik aktiviteye karşı dayanıklılığın yüzde on yedi daha arttığı kaydedilmiştir. Kahve içmenin yararları arasında belki de bugüne kadar duymadığınız veya çok az duyduğunuz bir özellik de kahvenin depresyona karşı etkin bir içecek olduğudur. iki yüz binden daha fazla kişinin incelenmesi sonucu ortaya çıkan bir gerçek vardır. Kahve içmek intihar sebepli ölümleri azaltmaktadır. Günde en az dört fincan kahve içenlerde depresyona yakalanma riski belirgin derecede azalmaktadır. Kahve içmek kronik karaciğer rahatsızlıklarından önemli derecede korunma sağlamaktadır. J. Klin X P Hepatol dergisinde iki bin on altı yılında yayınlanan bir çalışmaya göre günde iki fincan veya daha fazla kahve tüketenlerde karaciğer kanser riskinde azalma ve daha az karaciğer fibrozisi, ölü doku, ne rastlanmaktadır. Günde dört fincan kahve içmenin bu riskleri yüzde yetmiş bir oranında azalttığı bulunmuştur.
Bu birçok korunma yönteminden çok daha etkili bir yol gibi görünmektedir. yirmi bir binden fazla kişinin incelendiği bir çalışma günde dört fincan kahvenin birçok kalp damar sistemi hastalıkları riskinde yüzde yirmi bir daha azalma olduğunu göstermektedir. Burada dikkat edilmesi gereken nokta yüksek basıncı olan kişilerin kahve tüketiminde dikkatli olmaları gereğidir. Kahve atletik performansı da arttırmaktadır. Kahve içenlerin yürüme hızının daha iyi olduğu kaydedilmiştir. Merak edilen bir konuda sabah aç iken kahve içilebilir mi konusudur. Bu tamamen kişinin kahve içtikten sonra olumsuzluk, reflü, mide yanması ve benzeri yaşayıp yaşamaması ile ilgilidir. Bir sıkıntı yoksa sabah aç karnına kahve içmenin hiçbir sakıncası yoktur.